Bizlere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelecekten haber veriyor. En doğru gerçekler hadis-i şerifte ve Kur'an-ı Kerimlerdedir cemaat-i Müslümin. Peki bu hadis-i şerifte bizlere neler anlatıyor? Mahşer yeri kurulduktan sonra cennetlikler cennete, cehennemlikler de cehenneme kurulduktan sonra bu hadis-i şerifte Rabbimizin cennetlikler ile konuşması var. Şimdi inşallah onları sizlerle beraber okuyacağız. Bu hadis-i şerif An Ebi Sa'id radıyallahu anh, yani Ebi Sa'id Allah ondan razı olsun ki ondan rivayet ediliyor ki İnna Allah yekul, muhakkak ki Allah Teala li ehlil cenneti, cennet ehline buyuracak. Yani işte cennetlikler cennete girdiği zaman da Allah Teala Hazretleri şu şekilde buyuracak. Ya ehlel cenneti, işte bu ifadeler, bu kelamlar cennette konuşacak olan kelamlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bunları bizlere haber veriyor. Yekulune, cennetlikler de diyecekler ki lebbeyk Rabbena ve sa'deyk, ey Rabbimiz buyur emrine amadeyiz diyecekler. Feyekulu, Rabbimiz de diyecek ki hel raditüm, ey kullarım razı oldunuz mu diyecekler. Feyekulune, o cennetlikler cevaben diyecekler ki ve mâ lenâ lâ nerda ve kad a'taytena mâ lem tu'di ahaden. Ya Rabbi nasıl razı olmayalım? Yaratmış olduğun kullardan hiçbirine vermediğin nimetleri bize verdin. Ya Rabbi biz nasıl razı olmayalım diyecekler. Rabbimiz bu ifadeden sonra diyecek ki feyekulu ene u'tikum efdale min zalik. Ey kullarım, siz şu an cennettesiniz ya, bundan daha üstünü size vereyim mi diye kelam buyuracak Rabbimiz. <clears throat> Daha sonra cennetlikler tabii ki taaccüp edecekler. Diyecekler ki ve eyyü şeyün efdalu min zalik. Ya Rabbi bundan daha üstünü nedir ki? Biz bilemiyoruz. Sen bizi hiçbir kuluna vermediğin nimetleri cennetlere koydun. Bundan daha üstünü nedir? Bilemiyoruz ya Rabbi diyerek hayrete düşecekler. Daha sonra Rabbimiz buyuracak ki فَيَقُولُ اُحِلَّ عَلَيْكُمْ رِضْوَانِي فَلَا أَسْخَطُ عَلَيْكُمْ بَعْدَهُ أَبَدًا. Diyecek ki Rabbimiz size rızamı helal kıldım. Bundan sonra asla size kızgınlık yok diyecek. O gün bayram içerisinde bayram yaşanacak. Cennetlikler sevinç içerisinde sevinecekler. Böyle ifadelerden sonra Rabbim bu ifadelere cennette mazhar olacak salih olan ameller ile ömrümüzü süsleyin bizlere ikram eylesin. Rabbim son nefeste iman selameti, kalp selameti bizlere ikram eylesin.